Ne diyeceksin e, bugün sevgili Fethiye halkına? Üç haftadır neler yaptın?
Şimdi evvel, şimdi ben çok arkadaşlarla arkadaş oldum buradan gidelden beri.
Evet.
Şimdi affedersiniz, eşeğle deve bir arkadaş olmuş,
Evet.
bir hırsızlığa gidelim de karnımızı doyuralım demiş.
Eşekle deve.
Eşek ve deve.
Evet.
Deve demiş, benim boyum çok yüksek, beni görürler. Ya sen görürlerse biz hallederiz işi demiş.
Evet.
Gitmişler bir narıncı bahçesinin içine girmişler. Deve yukarısını yerimiş, eşek de döküleni yerimiş.
Evet.
Eşek coşmuş karnı doyunca, karnı doyduğunda adam çeşit oluyor ya hani.
Evet, evet, evet.
Ben bir şarkı söyleyeceğim demiş.
Evet.
Deve kardeş demiş. Deve de demiş, biz buraya hırsızlığa geldik. Senin şarkı çok uzun sürer. Şimdi bizi burada köylü tutar, döver, rezil oluruz demiş. Yok yok ben coştum demiş. İlle söyleyeceğim demiş.
Evet.
E söyle bakayım demiş deve. Tabii anırmış, anırması şarkı uzun gazel gibi anırmış. Köylü bu nedir diye toplanmış. E, eşeğiyle deveyi tutmuş. Vermişler sopayı, vermişler sopayı.
Evet.
Eşeğin elini ayağını bağlamışlar. Devenin hörgücüne koymuşlar. Devenin kuyruğunun altına bir kızıl çaltı koymuşlar. Koyuvermişler. Deve zöm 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 koşarmış.
Evet.
Deve kardeş yavaş koş. Benim eğek emklerim kırıldı dermiş eşek üstünde.
Hmm.
Deve de ne yavaşı kardeşim, senin şarkı beni coşturdu dermiş. <laughs> O gibi benim zeroş arkadaşlarım beni coşturdu bu hafta.
Evet. Evet.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Evet. Dilersen önce e, Aysel Kız diyelim. Ne dersin Çakıcı?
Evet.
Buyurun.
Evet efendim. Tamam. Aysel gider oyuna, hele bakın boyuna. Aysel çıkmış oyuna, hele bakın boyuna. Şu canlarım kurban olsun, bu canlarım kurban olsun. Aysel kızın oyuna, aman aman Aysel kız.
Çık ortaya Aysel kız. Aman aman Aysel kız. Çık meydana Aysel kız. Özel misafirim geldi. Özel dostlarımız geldi. Sofrayı kur Aysel kız. Elbiseni ben biçtim, yeni bir derde düştüm. Elbiseni ben biçtim, yeni bir derde düştüm. Ne kötü kaderim var, ne kötü kaderim varmış. Hayırsız yâre düştüm, hayırsız yâre düştüm. Aman aman Aysel kız, çık meydana Aysel kız. Aman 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 Aysel kız, çık meydana Aysel kız. Özel misafirim geldi, özel misafirler geldi. Sofrayı kur Aysel kız.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum bu güzel türkü için.